Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar, hayırlı geceler ve hayırlı bayramlar dilerim. Bugün sizlere bahsedeceğimiz konu e, birkaç tane kardeşimiz akıllarında soru işaretleriyle e, gelen birkaç soru vardı. O sorular bana birazcık e, gerçekten bu videoyu çekmek istediğim kadar önemli hale gelmiş durumda. E, soruları şöyle: eğitime gittiğimiz zaman eğitimde elenme var mı? Eğitimde başarısız olursak evimize gönderilir miyiz? Bu gibi sorunlarla karşılaşmışlar birkaç kişi. Daha doğrusu bunu soran kardeşlerimiz e, merak içerisinde e, sürekli bu tür e, soruların cevabını aramak için birkaç yollara başvurmuşlar. Ama gel gör ki e, detaylı bir açıklama görülmemiş, bulunmamış. Ben de bugün bu kardeşlerime bir nevi sözleşmeli erlerin eğitimdeyken e, başarısız olma ihtimalleri var mı ve elenme gibi durumlar var mı? Bu durumu dile getirmek istiyorum. Bu durum e, belki birkaç tane kardeşimizin işine yarayabilir arkadaşlar. Daha doğrusu eğitime gidecek tüm kardeşlerimizi ilgilendiriyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, sözleşmeli er olarak eğitime gitmeden önce zaten hazırlanmanız gereken evraklar ve malzemeler var. Kanalımızda mevcuttur. Videolar arasında mevcuttur. Eğitime gittiğiniz zaman sizlere ön sözleşme imzalatıyorlar arkadaşlar. Ön sözleşme eğitimdeyken zorluk süreçler, bu süreçler sizlere zor geliyorsa ve zor gelirse sözleşmeyi feshederseniz hiçbir yaptırım, hiçbir ceza almadan evinize gidebilirsiniz. Ön sözleşme, yani şöyle düşünün, bir fabrikaya girdiğiniz zaman sizi direkt deneme olarak alıyorlar ya, hani deneme olarak bir ay, bir buçuk ay gözetim altında e, alıyorlar. O süreç gibi ön sözleşme de öyle bir şey arkadaşlar. Ön sözleşmeyi imzaladık, eğitime başladığımızı farz edelim arkadaşlar. Şimdi bazı kardeşlerimizin akıllarında şöyle sorular var. Ya abi ben eğitim bana zor gelirse komutanlar beni evime mi gönderir? Anneme, babama, kardeşlerime, sevdiklerime mahcup olur muyum? Muhtaç olur muyum? Böyle bir korku içerisinde birkaç kişi bana bu sorularla geldi. Ben de bu soruyu gerçekten önemsedim ve bugün sizlerle birlikte bu konuyu içerikleriyle birlikte sizlerle birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, eğitimde elenme nasıl olur? Önce onu anlatalım. Diyelim ki eğitimdeyken başınıza bir şey geldi. Rahatsız oldunuz veya sakatlandınız. Sizin e, bir ay, bir buçuk ay eğitimdeyken sakatlık geçirirseniz sizin bir, bir buçuk ay boyunca evinize gidip sağlığınızın yerine gelmesi için evinizde toparlanabilirsiniz veya hastanede toparlanabilirsiniz.
Ama bu bir ay, bir buçuk ay, üç ay olursa doksan gün boyunca evinizde sözleşmeli erken evinizde yatalak durumda kalırsanız, doksan gün boyunca eğitime gitmezseniz arkadaşlar otomatik olarak eğitimden elenirsiniz. Bakın gerçekten samimi bir şekilde söylüyorum. Başınıza sakatlık gelebilir arkadaşlar. Bu sakatlık gelir mi? Gelir. Şimdi herkesin yani eğitim yeri farklı olur. Allah kimsenin başına sakatlık getirmesin. Rabbim kimsenin ayağına taş değdirmesin. Amin diyelim arkadaşlar. Dediğimiz gibi bir, bir, bir ay, bir buçuk ay sıkıntı yok bu. Ama üç ay boyunca hastanede kalırsınız, ne bileyim evinizde kalırsınız. Bu süreçlerle karşılaşırsanız otomatik olarak sözleşmeniz feshedilir arkadaşlar. Ve bir sonraki elenme durumunuz ne olur? Yüz kızartıcı suç, hırsızlık, tacizlik. Yani bu durumlarla ilgili bir sıkıntı yaşanırsa eğitimde arkadaşlar, birbirinin eşyasını çal- çalırken yakalanma, ne bileyim parasını çalarsın, ee, kepinimiş, ayakkabınıymış, böyle hani bu gibi sıkıntılar yaşanırsa arkadaşlar eğitimdeyken yüz kızartıcı taciz olayları, tehdit, ölüm tehdidi, kendi arkadaşlarını, kendi devrenizi tehdit edersiniz, komutanlarınıza karşı, komutanlarınıza karşı gelirseniz, ne bileyim hani böyle emirlerine itaatsızlık ederseniz, hani komutanla zıt olursanız, bu gibi durumlarla karşılaşırsanız arkadaşlar elenirsiniz. Bir komutan sizi eleyebilir. Tabii ki sıradan bir komutan değil. Eğitim birliğinin bölük komutanı, e, bölük astsubayı olur, tutanak tutar. Tabii ki her tutanağın birinci sınıf, birinci tutanakta sıkıntı olmaz. Hani bu süreç e, ikinci, üçüncü tutanakta başınıza gelirse eğitimden elenirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir soru da gelmiş. Ya abi hani ben eğitime gittim. Eğitimde bana şınav çektirdiler. Zorlandım, çekemedim. Zorluk yaşadım. Beni elerler mi? Arkadaşlar bakın, her eğitimde zorluk yaşarsınız. Zorluk görmeden askerliğini devam eden bir asker benim gözümde asker değildir. Zorluk göreceksin ki geldiğin yeri unutmayacaksın kardeşim. Bu bu şekildedir arkadaşlar. Çile çekeceksin ki sefa süreceksin. Tamam, komutanın sana yanaşık düzen aldırır, şınav pozisyonu çektirir, istikamet marş marş der, sola git, sağa git, çök, sürün, bu gibi durumları yaptırır. Ama hani siz şınav çekemediğiniz için, zorlandığınız için sizi komutan eleyemez arkadaşlar. Bu bir insanın vücut yapısıdır. Yani bir dayanıklılığı olur. Her vücudun dayanıklılığı farklı olur. Ben mesela altmış yetmiş tane şınav çekerim. Beni dinleyen sen kardeşim kırk tane çekersin. Yani bu durum eşit değil. Her bünye, her vücut farklıdır arkadaşlar. Kimse kimseyi sen elli tane şınav çekemedin, zorluk yaşadın diye eleyemez arkadaşlar. Anlattıklarım Budur arkadaşlar. Gerçekten hani elenecek durumları ben bizzat hepsini anlattım. Komutana karşı gelme, taciz olayları, hırsızlık, sakatlık geçirdiğiniz zaman en az e, bir buçuk ay, bir buçuk aydan sonra doksan günü geçerse bu gibi durumlarda sözleşmeniz otomatik olarak feshedilir. Yani arkadaşlar diyeceklerim bu kadardı. Ben bu konuyu gerçekten ciddiyetle anlattım sizlere. Sizler de can kulağıyla beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Emeğimin karşılığında şu anda kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olursanız, bir nebze de olsa bizlere destek olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Hayırlı geceler dilerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın kardeşlerim benim. Görüşürüz.